Mükemmel bir cold brew doğru ekipmanla başlar. Önce 50 gram taze kavrulmuş kahve çekirdeği tartın. Kahvenizi iri taneli deniz tuzu kalınlığında öğütün. Cold brew şişesinin içindeki filtreye öğütülmüş kahveyi ekleyin ve ardından filtrenin kapağını kapatın ve şişenin içine yerleştirin. Şişeyi oda sıcaklığında suyla yavaşça doldurun. Kahvenin tamamen suyla ıslandığından emin olun. Şişenin kapağını kapatın ve hafifçe çalkalayın. Artık kahvenizi demlenmesi için dinlenmeye bırakabilirsiniz. Oda sıcaklığında veya buzdolabında en az 12 saat bekletmeniz gerek. Ve kahveniz hazır. Birkaç parça buzla dilerseniz servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.